İlerleyen süreçte. O yüzden lütfen ödevleri tamamlayın. Tamam mı? Bu hafta artık bitirin. Bu hafta bitsin. Biraz efor sarf edin. Ondan sonra rahatlarız. Tamam mı? Şimdi gençler olasılık nedir? Olasılık ihtimal. Tekrar bildiğiniz gibi hızlanacağız dedim. Hızlandık da şimdi öne de geçeceğiz artık okulun. Yani o yüzden ödevlerinizi tekrar hatırlatayım. Ödevlerinizi zamanında yapın gençler. Bayağı bir süre bırakmıştım ben size. Yani şu ilk konular biraz sağlam olsun, denemelerde biraz yüksek netler yapın diye tekrarları, yazılı tekrarlarını bol bol tuttuk. Tamam mı? Konu ilerlemedi. Şu an biz ilerlemiş olsak cebirsel ifadeleri bitirmiştim ben çoktan. Tamam mı? Ama arkası dolu olmazdı. Ama bu saatten sonra ilerlememiz lazım. Çünkü genel tekrar da yapacağız biz ilerleyen süreçte. O yüzden lütfen ödevleri tamamlayın. Tamam mı? Bu hafta artık bitirin. Bu hafta bitsin. Biraz efor sarf edin. Ondan sonra rahatlarız. Tamam mı? Şimdi gençler olasılık nedir? Olasılık ihtimaldir değil mi? Bazı ihtimallerden bahsedeceğiz. Ama işte bu olasılığın içerisinde bazı matematiksel kavramlarımız var. Bunlar hakkında konuşacağız. Mesela deney nedir? Deney dediğimiz şey bir olayın, bir durumun gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamak için yapılan eyleme denir, harekete denir. Mesela ne yapıyorum ben? Bir torbanın içerisinden renklerin bulunduğu Farklı renklerde topların bulunduğu bir torbanın içerisinden bir top çekiyorum rastgele. Bu nedir? Olay, yapılan şey deneydir. Peki olay ne? Olay ne oluyor? Hep deriz ya. Ya olay olmuş. Değil mi? Bir durum var, özel bir şey. O zaman olaya da ne diyeceğiz gençler? İstenilen durum diyeceğiz. Neymiş olay? İstenilen durummuş. Peki olay sayısı desem ne anlarsınız? İstenilen durumların sayısı. Peki olası durumlar desem ne geliyor aklınıza mesela? Elif, olası durum deyince ne geliyor aklınıza kızım?
Da hocam burada işte sayı seçmek daha az.
Bitmiş olur. Hı. Evet, şimdi bak ne diyor bize zaten örneğimizde? Olasılık deneyinin olası durumlarını yazınız diyor. Bunlar bizim neyimizdir zaten?
Olur.
Ömer, olası durumlarımızdır değil mi? Olabilecek ihtimallerdir aslında. Peki. Hemen üçüncüye bakalım. İkranur sen söyle.
Matematik var.
Evet.
İnkılap var.
Evet. Fen var.
Fen var.
Evet.
İngilizce var mıydı? İngilizce var.
Tarih var. <laughs> Ondan sonra fizik var, kimya var.
Hocam biyoloji var.
<laughs> Peki.
Müzik.
O zaman bizim baktığımız zaman Türkçe, matematik, inkılap, fen, İngilizce, din dediğimiz branşlardan birini seçmenin olası durumları nedir? Bunlardır. Tamam mı? Çok güzel. 99'u da yaptık. 99'u seçtik. 99'la 100 dedik. Olayı bitirdik. Öyle değil. Biri de buraya yaptık.
Evet hocam.
100'e zaten hiçbir şey diyemezsin. Hepsi 100'le eşleşmişti. Doğru mu?
Evet.
Şimdi olası durumlar bunlar mı? Tabii ki de soruyu biz böyle bırakmayacağız. Sude, biz bu toplamı nasıl yapabiliyoruz? Nasıl yaparsın? Sıralı toplamları, evet, bunu nasıl toplarız biz?
Toplamayı mı? Şimdi 99 ve 1'i toplarız.
Birden çok güzel, aferin.
Buradan 100 geliyor. 98 ve 2. Yani zaten hepsi birbirine eşitliyor.
Süpersin. Hı hı.
Böyle toplarız yani.
Yani o zaman uzun sürer. Bak tamam, temel prensibi kullanıyorsun, hiç problem yok. Yani baştakiyle sondaki toplamanın temel prensibinde baştaki seçimleri yaparken gençler dikkatli olmanız gerekiyor sadece, tamam? Yani biz sadece konumuz bu değil. Biz bunlardan sonra olasılığını bulacağız bunların. Bazı durumlar isteyeceğiz. Tamam mı? O yüzden dikkat edelim. Neyse. Bir ara verelim. Tamam. Bir ara verelim gençler. Hemen dinlenin, geri gelin. Daha az, daha fazla eşit olasılıklara geçelim. Tamam mı? Hadi.